Bu sefer gerçekten süper kahraman şans blokları açıyoruz arkadaşlar.
Orijinalinden hem de.
Bundan önce biliyorsunuz ki sandıkların içinden çıkartıyorduk. Evet kardeşim, Iron Man'i görüyorum. İçimden bir ses bana bir Iron Man getirecek diyorum ve şuradaki süper kahraman dedik ama biliyorsunuz ki Buğra abiniz birazcık anime izlemeye başlayınca hemencecik şeyler değişti.
Yeşil değil mi? Hemen hemen her şeyi animeye döndürdü hemen.
Hemen her şey bak şimdi bak izle kal. Woohoo!
Oo, o ne lan öyle?
Elimdeki hareketi gördüm mü Evet kardeşim? Geliyor like atanlar için.
Göster göster. Hop.
Ama Naruto hakkında ne biliyorsun derseniz aynen sadece şunu biliyorum. Böyle de at.
Anam ne oluyor lan?
Oo! Bunu ben de bilmiyordum.
Ne oluyor lan?
Bunu dur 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 bir daha yapacağım. Bir daha yapmak istiyorum.
Bir daha yap.
Lütfen.
Oo!
Böyle bir anda havaya ışınlanıp atıyorum.
Oo!
Acaba animede böyle bir şey mi var? Hiçbir bilgim yok. Bilenler varsa yorumlara yazsın.
Vardır büyük ihtimal. Olmasa eklemezler. Ne yapıyorsun lan?
Eyvah!
Oğlum bak şimdi.
Seni dayak kovasına sokacağım. Mesela gel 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 diğer Naruto'lar.
Aha.
Şurada seksi denilen bir tuş var. Dur bakayım basıncım sana. Aa. Oğlum.
İşte bu.
Ne oldu bana? Bir şey yapacağım. Oo, oha. Oğlum Naruto'nun efsane bir şey.
Ne oldu lan? Ordu kurdu. Ha şimdi dayak at. Şimdi dayak at.
Şimdi sana dayak atmamı mı istiyorsun evet kardeşim benim? Galiba hepimiz birlikte...
Hayır hayır beni havaya at. Bak bakalım hepiniz havaya mı zıplıyorsunuz? Aha.
Yok hepimiz zıplamıyormuşuz. Sadece ben zıplıyorum.
Ya.
Sen hangisini açıyorsun?
Sıra bende, tamam tamam. Yeşile yeşil açıyorum.
Ya sen nasıl bir kıskanç bir insansın ya.
Öyle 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 bakalım.
Sen ya.
Oha!
Aa, Goblin mi çıktı?
Oha!
Evet, Nagi çıktı. Uç bakalım Özlü.
Nasıl yani? Özlemez miyim?
Oo, planörcü gençlik geri döndü.
Woo! Ne oldu?
Ya sen pislik bir insansın.
Özledin mi beni? Özledin mi? Yo.
Oo, işte bu özelliği sevmiyorum ya.
Hop. Nasıl? Hop.
Ekranım var ya şu an piksellerin savaşı. Ya kardeşim şu karakteri lütfen düzgün kullan. Oha! Bunu bilmiyordum.
Dur bir dakika.
Evet, onun daha büyüğünü de atar.
Nişan almak biraz zor. Aha!
Aa, Evat'ım.
Oha!
Bu özellikten niye biz hiç Crazy Craft'ta görmedik kardeşim? Ve süper kahraman inişin var. Tam üstüme düşsen işte. Anladın mı? Çok efsane.
Ee, Allah!
O zaman ben diyorum ki Buğra Kağan'ın kırmızısını açıyorum ve bana da D C evreninden bir kardeşimiz geliyor. Bunu hiçbirimiz yapmamıştık. Evet kardeşim benim. Oo, uçak seç...
Batman versus.
Gel buraya. Oo, kaskımızı çıkardık ha. Bak şimdi.
Dur bakayım bir dakika. Hop.
Bak şimdi sana uçan tekme atacağım. Gördün mü uçan te- Bak şimdi.
Oo, uçanlı kaçanlı, uçanlı kaçanlı.
Uçan tekme gibi bir şey atıyorum anladığım kadarıyla.
Ne yapıyorsun lan?
Bak bu da al.
Oy!
<laughs> Bu da anladığım kadarıyla öyle bir şey.
Fenasal. Oha!
Oo, yarasalarımı üstüne öyle fırlatırım Evet kardeşi.
Vay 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 vay.
Bak. <laughs> Ya bu şey çok iyi. İstediğim gibi kayabiliyor. Ya evet.
Ya defol şuradan, gözüm görmesin seni bir daha.
Şu şu özelliği atmasa olur mu rica etsem? Çünkü hiçbir şey göremiyorum.
Hayır, çok havalı, çok havalı.
Diğer özelliklerimi deniyorum bir dakika. Oo!
Aa, bu iyiymiş. Pelerin melerin açıyor.
İşte bu, bu efsaneydi. Bir dakika, bunu bir daha.
Uçabiliyorsundur.
Hazır mısın Ebat'ım? O zaman aç lan.
Bakayım, evet izliyorum. Hayır, aha.
Fenasal.
Sen ne diyorsun? Bunun başka kostümleri de var arkadaşlar.
Fenasal.
Oo, Emad'ım, Emad'ım.
Ne oldu? Aha, yarasa yaramasa diyorsun.
Ne buldu? Kardeşim benim ne buldu?
Hook'unu mu?
Grappling Hook olmazsa olur mu kardeşim benim?
Woo!
Batman dediğiniz zaman arkadaşlar tabii ki de Grappling Hook'unuz olacak.
Düşme lan.
Oğlum efsane.
Tepeye çıkabilecek misin? Aha bana at.
Nereye istiyorsun?
Bana at, seni uçurabilecek miyim?
Aa mantıklı. Uç. Abi uçuyor.
Woohoo!
İşte olması gereken şey. Ama kaskımı takmak istiyorum.
İşte bu.
Kaskımı takmıyorum.
İşte bu.
Getir beni. Ama bas bas gaza bas.
Hadi hoşça kal.
Evet. Ema tam bir rezilsin kardeşim benim. Ama izle.
<laughs>
Şu özellik bayağı bir Grappling Hook'a hoşuma gitti. Şimdi şuradan tekrardan. Of oğlum aşırı derecede iyi.
Açıyorum sarıyı.
Aç bakalım kardeşim.
Haydi bakalım.
Sen açarken ben yeni bir özellik daha keşfettim bu arada.
Ne çıktı sence?
Oo, simbiyot Evat'la gibi geliyor.
Yoksa bunlar bana özellikle yapılan şeyler mi?
Ee, kardeşim benim bu, bunlar şans blokları.
Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Bunlar gerçekten şansına göre çıkıyor. Emat Spider-Man'leri çok güzel kullanıyor.
Bah.
Aşırı.
Ya bırak ha.
Çocukken çok oynamış bilgisayarda.
İyiyimdir.
Onu bana söylemişti.
İyiyimdir. İyiyimdir bu konuda.
Bak benim burada favorim neydi biliyor musun? Simbiyot fırlatıyorsun ya.
Neydi?
Değil, aa işte bu. İşte dev simbiyot kolu var.
<laughs> Bu muydu yoksa?
Dev simbiyot kolu. Aşırı derecede efsane bir şey.
Woo!
Ama izle.
Dur bakayım, bir sürü şey var. Biraz beklersen, tamam mı?
Beklerim kardeşim. Ne atacağım?
Sana neler neler yaparım.
Oo! Bunlarla birlikte boss kesmeyi seviyordum. İşte.
Neler neler.
Bak gel.
Tamam. Gel bakayım buraya bir.
Ah işte.
Vaa!
İşte bunları biraz kullanman gerekiyor ama seni göremiyorum. Ah gel bakayım kardeşim benim.
Buradayım Burak.
Baş...
Özledin mi yoksa?
Ama yani bunu kullanamıyorsun. Bunu bir Buğra gibi kullanamıyorsun kardeşim benim.
Oo! Gördün mü attığımı?
Yani çok ezikçe hareketler yapıyorsun. O zaman ben şimdi şu pembeyi açıyorum. Yani oyun resmen şey dedi. Buğra al şunu ve Emma da şu nasıl kullanılırmış gel göster dedi ya. Evet kardeşim ya.
Sana da mı çıktı? Ya ben ya hayır ya hayır ya.
Bana da çıktı kardeşim benim. Gel şuraya. Gel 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 gel. Görüyor musun? Görüyor musun yaptıklarımı? Sen bunları yapamazsın.
Dur bir dakika, şu gözükmüyor mu ya?
Bak şimdi.
Şu yok mu bak.
Bak şimdi. Bak şimdi. Sen bunları yapamazsın. Bunu benim gibi kullanamazsın kardeşim benim.
Oo!
Sadece tuşları kullanmayı unutmuşum o kadar.
Bak bak bana bak.
Ya kolla mı? Beni bir kolla mı korkutacaksın?
Nasıl dövdüm? Nasıl dövdüm seni?
Beni bir kolla mı korkutacaksın evet kardeşim benim?
Nasıl dövdüm? Aman Allah'ım.
Gel.
Gel buraya gel, buraya gel.
Bunları biraz kullanmayı öğreneceksin.
Dur bakayım.
Ha, bunları mı yapıyorsun? Bana bunlarla gelme.
Evet, evet.
Bana başka şeylerle gel evet kardeşim. Hadi sıra bende, ben açayım tekrardan. Aynı karakter çıktı. Olur mu?
Tamam, tabii. Farklı karakter çıksın.
Karşıdaki pembeyi de açıyorum. Bütün pembeleri benim bu animelerde alıp veremediğim nedir?
Aç bakalım.
Bunun en son videosunda size ben demiştim ki bana anime önerin diye. Yemin ediyorum tüm yorumları okudum. Ve hangisine başladım biliyor musunuz? Demon Slayer'a başladı.
Ejderhanı nasıl eğitirsin?
dokuzuncu bölümdeyim. Benim için büyük başarı arkadaşlar. Gel bakayım bu kim?
Buradayım.
Kakashi. Vallahi Kakashi'nin ne işe yaradığını Bilmiyorum. Neredesin Emad'ı? Kakashi'nin şöyle bir özellikleri var ama ne yaptığım...
Oo, elektriği çok iyi. Elektriği çok iyi.
Galiba bir de ateşim varmış.
Allah! Ne yapıyorsun lan?
Çok fazla derecede ateşli birisiymişim. Şimdi bekle.
Ateş topu ha? üç, iki, bir. Yaşasın!
Oo! Ya Emad'ın kullandığı karakterler geliyor.
Farklı bir şey.
Biz bunu hiç kullandık mı Crazy Craft'ta ya? Galiba bir kere kullanmıştık bu karakteri. Kardeşim Gatım'ın koruyu...
<laughs>
Gatım'ın koruyucusu geldi. Neredesin? Ya göremiyorum. Bir şeyleri patlatıyorsun ama.
Buradayım. Ne haber Caniko?
Neredesin?
Hoppa hadi bakalım.
Gel bakayım.
Hop çakşuka.
<laughs> Gel mi? Hiç Batman Joker kapışması yapamadık ama gel bakalım.
Evet ya, hiçbir seride biz niye böyle şeyler yapamadık? Gel bakayım. Hop.
Yeni Crazy Craft'ta yaparız ya. Bank mi atacaksın bana? Bana bank mi atacaksın kardeşim benim?
Hoppa. Hoppa hadi bakalım.
Söyle bakayım.
O zaman bay bay Emat kaçar.
Evat nereye kaç?
Kaçamıyorum. Tamam kaçar.
<laughs> Evat'cığım güle güle kardeşim benim. Kendine çok iyi bak.
Hoşça kal. Ben gidiyorum. Ben Joker'im. Bana zaten istesen de bir şey yapamazsın Burak'a.
Aa! Benim dedektif modum varmış.
Anlarsın ya.
Oha, ekran blur oldu.
Ha.
Bak bu özelliği görmemiştim. Bekle, turuncuyu açıyorum. Oo, ya bir şey diyeceğim.
Hayır. Hayır.
Gerçekten bana anime karakterleri çıkıyor.
Hayır.
One Punch Man iki bölümünü izlemiştim. Çok güzeldi. Böyle bir sinirleniyor Emat, tüm dünya yok oluyor.
Hadi.
Evet.
Vur.
Çuu!
Allah!
Gel buraya Emat kardeşim. Nereye gittin? Nereye gittin? Bak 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 şimdi bak sana.
Ne yapıştırıyorsun lan manyak?
Ya kardeşim beni o zehirlerinde korkutamazsın. Adamsan karşıma gel. Tokatlarıma cevap ver.
Adam değilim ki.
<laughs> Ya gel buraya, neredesin? Oğlum ya Emat gelir misin şuraya?
Ama da.
Senin üstünde denemem gerek.
Tamam geldim.
Animede böyle Emat headçu diyor. Ortalık yer yerinden kıyı diyor. Bak şimdi.
Ha.
Görüyor musun kardeşim? Bak bu Zero Punch.
Wow!
Benim sinir modumu açma.
Saçlarını falan büküyor. Ne oluyor lan?
Çift eller birlikte seni bak. Tokatlarımla yeri tokatladım. Fark ettin mi? Bak şimdi de gel buraya.
Ta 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 ta. Aa, bayağı kalp alıyor.
Normal insan kıyafetim de varmış.
Öyle mi? Al pasta.
Ya evet sen var ya pislik bir insansın.
<laughs>
Ya normalde şu çok güçlü bir karakter de kullanamıyorum nedense.
Ya ezik olan sen olabilir misin acaba?
Bu... Ya. Ya.
O ne lan?
Ha, headçu yaptığım zaman kırılıyormuş camlar. Fark ettin mi? Bir headçu yapmamla birlikte her şeyin içinden geçiyormuşum.
Aa.
Dur bir daha yapmak istiyorum. Bak şimdi. Hop. Aa, sana doğru atıyorum.
Oğlum kafama atıyor.
Ha?
Vurma lan.
Ne yapıyorsun? Hadi.
Vurma lan.
Hadi.
Sen sanatçı.
Sana headçu kardeşim benim. Gel bakayım. Ya bir şey değil mi? En güzel şu ana kadar çıkan bence kesinlikle bu. Yani bir sinirleniyorum. Tüm dünyanın içinden geçiyorum kardeşim benim.
Yani bakıyorum.
Ya bunun özellikleri var da.
Neyim var diye. Ya hep bir göz. Hep bir gözden lazer. Hep bir gözden lazer. Yani anlamadım. Aç yenisini ya.
Batman çıktı.
Batman.
Tekrardan bir açıyorum. Tekrardan Headshot çıktı.
Headshot.
Tekrardan Symbiote çıktı.
Venom.
Ama diyeceksiniz bitti mi? Asla bitmedi arkadaşlar. Sandıklarımızın içini doldurduk. Abi yeter. Yav yeter.
Lan.
Yav niye aynıları gelip gelip duruyor?
Bana bırak. Hazır mısın?
Ama benim için mi açıyorsun?
Evet. Oğlum bana farklı geliyor ha.
Oo! Power Rangers çıktı arkadaşlar. Bilenleriniz var mı?
Pa pa Power Ranger.
Ya ben bunu küçükken Atari'de oynuyordum.
Pa pa Power Ranger.
Şimdi şey diyecekler. Oo! Bir tane tuş var, sadece Power Rangers'a dönüşme tuşu Emat.
Ha, dönüşme tuşu. Evet.
Ben bundan hiçbir şey anlamadım Emat kardeşim.
Yani Power Rangers Burak, öyle çok bir beklentin olmasın ama şimdi açacağım şey.
Evet. Evet, yine bir Power Rangers.
Şş, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Nasıl bir şey var Emat kardeşim?
Şimdi açacağım şey. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Evet.
Şimdi açacağım şey.
Evet. Ya yeter, yine mi Naruto?
Aaaa, çıldıracağım.
Yeter artık, çıkmayan şeyler çıksın.
Şimdi açacağım. Yeter artık.
Yeter. Aynıları çıkıp çıkıp duruyor.
Şimdi açacağım şey.
<laughs> Açıyor.
Şimdi.
Hadi. Farklı bir şey çıkana kadar.
Çıkmıyor. Aa, çıktı.
Aha. Oo, ve çıkan bir şey değil mi? Çok güzel bir şey çıktı ya sana. Sana Evat'la çıktı.
Ya Batman'in yalakası çıktı. Allah kahretsin.
Ya hayır ya, Robin güzel ya. Yani tamam evet yalakası ama ben seviyorum.
Bu ne lan?
Ya o, o ya, bak çok, onun da bayağı bir özellikleri var.
Oh yeah.
Onun da o elektrikli atarım diyorsun ha.
Oh yeah.
Ne yap?
Bak bak.
E, evet kardeşim benim.
Boom.
Ne yapıyorsun ha?
Ha, ne oldu?
Oo, dondurdun Evet kardeşim benim.
Dondun.
Ben şu an Power Rangers'ı yeni çözdüm. Gel buraya. Neredesin?
Dur bakayım, geliyorum.
Bana kayman gerekiyor. Tam beni doğru hedef al. <laughs> Deli.
Hedef alamıyorum ya. Öyle bir şey yok maalesef.
Evet, biraz hedef almak zor.
Hop.
Wow, bayağı güzel.
Şimdi.
Şimdi burası patlayacak üç vakte kadar. Evet.
Oğlum, fenasal dövüş yetenekleri var. Tamam mı?
Evet görüyorum.
Ama e, kullanması biraz şey.
Evet. Evet Robin. Kullanması zor işte. Öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Robin Nagi.
Gel.
Karşına geliyorum.
Sana bir sır vereceğim. Tamam mı?
Ver.
Yüzüme iyi bak. Yüzüme iyi bak.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Şşş, ben aslında emadım. Tamam mı? Kimseye söyleme.
Ya ne saçmalıyorsun.
Geceleri Robin oluyorum. Tamam.
Geceleri mi oluyorsun Robin?
Aramızda sır.
Tamam kardeşim benim.
Evet, aramızda sır.
Aramızdaki...
Farkı gördüm bak. Lan. Gel lan buraya.
Oo! Gremlin hook'umuz var diyorsun ha evet kardeşi.
Tabii Burak'a. Yani senin olur da benim olmaz mı?
Çakma Batman olduğun zaman böyle bir şeyler mi geliyor?
Bir de ben daha iyi kullanıyorum.
O zaman şöyle bir açalım arkadaşlar ya. Şöyle bir çıkmaya... Sasuke. Bu az önce çıkmış mıydı bana? Yok.
Ee, yok.
Çıktı ya. Ya çıktı mı?
Benziyor mu?
Hayır.
Allah!
Hayır. Sen ne diyorsun? Oha. Gördün mü hareketleri?
Fenasal. Fenasal yapmışlar.
Hareketleri kes.
Oy.
Hareketleri kes Evat kardeşi.
Bu ne oğlum, her yeri yaktı yıktı lan bu.
Ya bunlar niye kolları arkasında koşuyor? Bu animelerde niye böyleler?
Bu çünkü on, onlar Trabzonlu çünkü.
Gel bakayım. Ya ne alakası var?
Yollar eğik ya.
Ya gel şuraya. Trabzon'uma laf edemezsin.
Bellerine destek.
Gel şuraya. İn aşağı. İn aşağı. Şöyle seni bir tokat manyağı yaparım.
Allah.
Bu bir. İkincisi. Gel.
Ve
Ee.
Allah.
Yani ateşli ateşli bir karakter anladığım kadarıyla. Ama çok da iyi anlayabildiğimi pek sanmıyorum. Senden güzel bir şey bekliyorum.
Benden nasıl güzel bir şey.
Aa bak.
Oğlum o ne öyle?
Bak.
Ateş fırlatıyor.
Oha ve durmuyor. Oğlum tüm gezegeni yakarım ben böyle. Allah Allah.
Abartmayalım Burak, abartmayalım. Tamam lan, dur bir dur. Şans bloğu açacağım, yeter artık, her yerimizi yaktın.
Oğlum. Bu Evat'taki açıyor. Bet. Aha aha çıktı çıktı. Abi sen ne diyorsun?
Aa!
Sen ciddi olamazsın.
Oh yeah!
Konjuyu çağır. Konjuyu çağır. Çağır bakayım.
Konju!
Gel buraya.
Efendim meşgul müsün? Ama seni bekliyorlar.
Hayır meşgul değil. Ya çağır şunu.
Woo!
Ya bu değil, gözünü seveyim, bul onu. Çağırma tuşunu. Oo! Hareketi gördün mü?
Fenasal. Fenasal Burak ben bak.
Hareketi gördün mü? Ya sen ne diyorsun ya Evat kardeşim?
Ah yeah! Bu ne?
Oo, beni öbür tarafa gönderdi getirdi.
Gelmiyor.
Bembeyaz. Aha işte.
Konju!
Geldi buraya.
Ver belasını.
Geldi buraya. Sen benim belamı mı vereceksin? Yeteneksiz adam. Ha?
Ben mi?
Evet sen. Neredesin? Anca benim olmadığım yere atarsın.
Gel.
Kendi kendine break dans edersin.
Gel buraya, buraya gel.
Göster bakalım ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun?
Oh yeah, oh yeah.
Ha?
Fenasal.
Sen neler yapıyorsun evet kardeşim benim böyle.
Dur bir dakika, bir dakika.
Thor ya. Bir Thor istiyorum ya. Kedim olan Thor bana çık... Aa, Emat!
Örkümcek kız mı?
Öyle, bu kim? Bu kaç? iki nokta sıfır Red ile Black diyor. Bu nasıl bir şey?
Ya.
Bu nasıl bir şeydir kardeşim benim?
Allah!
Gel bakayım buraya.
Tamam, tamam, iyiyim, iyiyim.
Gel bakayım.
Aa!
Emat'ım benim.
Götür beni.
Oo, hareketleri görüyor musun?
Taşı. Help me.
Hareketleri kes. Şuradan sana... Oo ya oğlum sen her korktuğunda konjuyu çağıracaksan bizim işimiz var.
Komşu bana yardım ediyor.
Neredesin? Gel bakayım şuraya.
Buradayım.
Gel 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 gel.
Merhaba.
Bak böyle hareketi keserim. Üzerine şunu atarım. Sonra ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Sonra gelirim. Gel bakayım kardeşim benim. Ha? Ha? Ne oldu?
Lan.
Ne oldu öyle örümcek?
Oğlum her yerim ağ oldu.
Öyle örümcek ağlarını yersin. Bir de Spider Bob diye bir şeyimiz var. Bunu bir atarım sana. Tam olarak ben de ne olduğunu bilmiyorum. Bak görüyor musun? Bak yerde yerde. Görüyor musun Emat? Spider Bob'u görüyor musun?
Lan.
Bak işaretledi de ola. Bak yakaladı seni. Gördün mü kardeşim beni?
Aa nasıl işaretledim lan? Yerini gösteriyormuş ya.
Neredesin?
Tamam.
Sen şu dans etmeyi bırakacak mısın artık?
<laughs>
Dans etmeyi bırak da sana gerçek Spider-Man'i göstereyim.
Dans etmeden yapamıyorum.
Hadi gel bakayım kardeşim benim. Lan vurma da vurmazsan örümcek ağı atacağım da attırmıyor ki. Gel buraya. Gel buraya. Sana birazcık Gotham City gezdirmek istiyorum.
Bırak beni.
Bırakacağım seni.
Hayır.
Gel buraya.
Burası New York.
Yani dua et sana ulti kullanmıyorum.
Şöyle yapalım. Bir üstünü bir çıkar bakayım üstünü.
Çıkardım. Evet kardeşim. Sadece kendi kendine breakdance yaptın.
Hmm.
Crazy Craft adında olan yeni serimiz Curcuna Craft'ın ilk bölümünü izlemeyi unutmayın. Şu anda ekranda.